Rojekî xweş. Bugün bize ulaşan birçok soruların yanıtını kapsayacak söyleşimize bazı Kürt liderlere, şahsiyetlere ve Kurdistani bağımsız kurumlara yönelik çirkin söylemleri ve ucuz saldırıları kınayarak giriş yapalım istiyoruz. Çok önemsiyoruz bu hususu çünkü bazı insanların biri birileriyle uğraşmaları için işgalciler tarafından oynanan çirkin oyunlara dikkat etmedikleri görülüyor. Bu önemlidir. Bağımsız çalışma yapan bazı kurum, kurumlara da saygılı olmak gerekirken, destek olmak gerekirken çalışmalarını yapmalarına yönelik engel çalışmaları, engel hareketleri, saldırıları yapılıyor. Bu çok çirkindir, gereksizdir, yapılmamasını isteriz. Kınıyor olmakla birlikte. Kurdistani siyasi hareketler ve etkin bireyler toparlayıcı, birleştirici çalışmalar yapmak zorundadırlar. Yıkıcı, dağıtıcı söylem ve eylemler ağacın kendi kurtlarıdır. Kürt toplumu bu söylemi çok iyi bilir. Böylesi anlayışın Kurdu Kurdistan davasına hiçbir yararı olamaz. Kurdu Kurdistan davası bağımsızlık aşamasına gelmiştir. Welatımızın kutsal toprakları ve soylu halkımız kurtuluşun eşiğindedir. Böylesi ileri düzeyde olan Kürdistan devrimini sulandırmaya, bulandırmaya hiçbir Kürt bireyinin veya siyasi hareketin hakkı yoktur. Farklı siyasi stratejileri, strat, farklı siyasi stratejileri benimseyen Kurdistani siyasi hareketler vardır ve olmalıdır da. Ancak hedef bağımsızlık olmalıdır. Farklı düşünenler, düşünenler de olabilir. Bağımsızlık dışında hedefler denendi ve tutmadı. Bizler dersimizi aldık. Hedefimizi bağımsızlığa, bağımsızlığa odaklayıp yürümek zorundayız. Halen iş, işgalcilerin gölgesinde siyasi çalışmalar yürütmekte ısrar edenler yanılıyorlar. Kendi emeklerini israf ediyorlar. Yazıktır, günahtır deriz. İnanıyoruz ki Kurdistani siyasi hareketlerinin hepsinin çalışmaları bağımsızlığa yönelecektir. Belki onlar için de biraz daha fazla süreç gerekiyor. Bizim dışımızda Kurdu Kurdistan davası adına siyasi çalışmalar yapanları uyarmak zorundayız. Halkımızın emek ve olanaklarını işgalcilerin çıkarları için israf etmelerini kabul etmediğimizi yüksek sesle söyleyip onlara duyurmalıyız. Kendilerini de biraz daha kapsamlı bir değerlendirme yapmalarını söylememiz gerekiyor. Soylu halkımızın beklentileri de bu çerçevededir. Bunu da dikkate almalarında yarar var. Hepimiz eleştirilerimizi yapalım. Eleştirilerimizi yol göstericilikle tamamlayalım. Bizim söylemlerimiz de bu çerçevede görülmelidir. Bunu yaparken samimi olalım. Biz eleştirilerimizi ve yol göstericiliğimizi samimiyetle, inançla yapıyoruz. Her çevrenin bu çerçevede davranmaları Kürdistan devrimine yararlı hizmeti getirir. İşi yobazlığa sürmeyelim. Birilerinin siyasi çalışmalarını uygun görmüyorsak bunu somut olarak anlaşılır ifadeyle izah edelim. Devamla nasıl bir alternatif önerdiğimizi de izah edelim. Bunları yaparken siyasi şahsiyetlere hakaret etmekten kaçınmak zorundayız. Hiçbir Kürt siyasi şahsiyete yönelik hakaret söylemini doğru bulmuyoruz. Bir Kürt'ün bir Kürt siyasi şahsiyetine hakaret etmesini zayıflık olarak görüyoruz. Ayrıca bağımsızlık, bağımsız çerçevede Kurdistani siyasi, Kurdistani çalışmalar yürüten, siyasi veya başka çalışmalar yürüten kurumları da korumak, desteklemek zorundayız. Onlara saldırmak, işlerine engel olmak kabul edilir değil. Bunu yapanların bu hususa iyicene dikkat etmeleri gerekiyor. Kürdistan devrimine böylesi hareketlerin yararı yoktur. Onu görmeleri gerek. Bunu belirtelim öncelikle. Bir Kürt şahsiyetin veya siyasi hareketin bir başka Kürt şahsiyete veya siyasi harekete hakaret etmesi o, kend, o şahsın kendi zayıflığıdır, onu bilelim. Kürt Kürdistan davasının düşmanlarının ekmeğine yağ, yağ sürmektir ayrıca. Bunu her Kürt siyasi şahsiyeti ve siyasi hareketler çok iyi bilirler. Birçok siyasi hareket mensubu Kürt şahsiyetler Abdullah Öcalan'a yönelik hakaret ve iftira kampanyası yürütüyorlar. Bunlardan bazıları Türkiye'de beyler gibi yaşıyorlar. Türkiye devletiyle de hiçbir sorunları yoktur. Kendi yaşamlarından da hiçbir şekilde bir özveride bulunmamışlar. Ya da belli bir süre bulunmuşlarsa da sonra da inandıkları ya da inandıklarını iddia ettikleri Kurdu Kürdistan davasına sırtlarını dönmüşlerdir. Serok Apo ise yirmi yılı aşkın süredir İmralı'da rehindir. Serok Apo ondan önceki yaşamının büyük bölümünü kendi inandığı çerçevede Kürdistan siyasi hareketi adına hizmet etmekle geçirmiş. Bilindiği gibi Abdullah Öcalan yetmişli yıllarda Adana ve İstanbul'da tapu, tapu kadastro memurluğu yaptı. Sonra Diyarbakır'da Zirai Donatım Kurumu'nda memurluk yaptı. Ben kendisini o dönemde tanıdım. Kendisiyle tanıştığımız o dönemde kendisi siyasetle Hiç uğraşmıyordu. Sonra İstanbul Hukuk Fakültesi'nin imtihanını kazandı. Bir yıla yakın İstanbul Hukuk eğitimini edinip yarıda bıraktı. Yapay geçişle Ankara'da Orta Doğu Fakültesi Siyasal Bilimler Bölümünde eğitime başladı. Hareketli siyasete orada girdi. Mütevazi devlet memurluğundan hareketli aktif olarak Kurdistan siyaset arenasının etkin bir şahsiyeti oluverdi. Lice'de P K K'nın kuruluşunu ilan etmeleri, apoculuk adıyla yürütüyor oldukları çalışmalar siyasallaştı. Serok Apo Başkan gibi Serok Apo ve Başkan gibi ünvanlar da ondan sonra oluştu. Bizler Serok Apo ve, ve P K K siyasi çalışma yöntemlerini, stratejik hedeflerini hep izledik. Ben bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'de çete devletinin hedefi haline geldiğinden devletin sistemli çirkef saldırılarına maruz kaldığım için sürgüne çıktım. O süreçte Serok Apo ile direkt telefon görüşmelerimiz oldu. Med T V ve sürgünde Kurdistan Parlamentosu'nun kuruluş çalışmaları, Kürt Esnaflar Birliği, Kürt İşverenler Birliği sonra da Karsaz'a dönüştü. Kurumlarının oluşması çalışmaları sürecinde Ali Gazi, Şeyh Melik, Şahin ve Sinan arkadaşlar gibi bazı başka arkadaşlarının da aracılığıyla sürekli olarak mesajlaştık. P K K K D P çatışmaları sürecinde Ali Gazi ve Şeyh Melik Beyler barış görüşmeleri, yap, görüşmeleri yaptıklarında, taraflar arasında barış görüşmeleri yaptıklarında günlük olarak birçok görüşmelerimiz oldu. Alman devlet heyetinin Türkiye'den birçok siyasi ve basın şahsiyetlerinin Beka'da, Lübnan ve Suriye'de Serok Apo, Apo ile görüşmek için gidenlerin gidiş dönüş veya orada kaldıkları süreçlerde durumun günübirlik çalışmalarını takip ederken görüşmeler yaptık. Elbette başka birçok devlet heyetleri de gidip görüştüler. Bu hususlarla ilgili geniş yazılar yazıp paylaşmam gerektiğinin bilincindeyim. Daha önce paylaşılmış yazı ve konuşmalarım da vardır. Türkiye Devleti ve P K K arasında barış görüşmelerine aracılık yaptığım, Hollanda'da taraflarla aynı masaya oturup pazarlık yaptığımız hususla ilgili birçok kez paylaşımlar olduğu için ben de doğruları yazdım. En başta M T V ve Türkiye medyası da bu konuya geniş yer verdiler. iki bin yılında yayınlanan Trial by Silence adlı benim yazılarımın redakte Mahmut, rahmetli Mahmut Baksi tarafından redakte edildiği kitapta da bu hususla ilgili geniş izahat var. Barış görüşmesini sağlamamı benden rica eden Türkiye Devleti'ydi. Sonra kahpece kalleşlik yapan da her zamanki gibi Türkiye Devleti'nin kendisiydi.
Kalleşliği yapmanın ötesinde benim Hollanda'da rehin alınmama kadar getirdiği işi. Sonra da Serok Apo'yu tuzak kurup Kenya'da rehin aldılar. Serok Apo Yunanistan, İtalya ve Rusya üçgeninde güvenli konaklamak için yer arıyorken ben Hollanda'da Fuchs denen eski Nazi kampının yüksek güvenlikli e, E B I denen tecrit bölümündeydim. Serok Apo ile birlikte geziyor olan bir bayan çalışma arkadaşını Londra'ya evime gönderip durumla ilgili görüşlerimi ve benim mahkememin durumunu sordu. Bu hususta Trial by Silence dediğimiz benim yazılarımın yayınladığı kitapta genişçe yer bulmuş. O süreçte haftalık on dakika bebelerimle telefon görüşmesi yapıyordum. Serok Apo'nun sorularını dinleyip yanıtlamıştım. Serok Apo'yu çok iyi tanıyorum. Onunla görüşmelerim esnasında kendisinin Kurdu Kurdistan davasıyla ilgili olumsuz bir söylem veya eylemini görmedim. Ayrıca ciddi bir e, delile dayalı duyum da almadım. Öylesi bir duygu da kendisinden sezmedim. Bazı yazılarımda ve konuşmalarımda Serok Apo diye hitap ettiğim için bazı dostlar, tanıdıklar, arkadaşlar eleştirilerle bana saldırıyorlar. Yani Serok Apo diye hitap ettiğim için kendilerinin eleştirilerine hedef oluyorum. Elbette eleştirebilirler. Eleştiriler gelişmenin malzemesidir. Abdullah Öcalan Kurdistan siyasetinin zirvesindeyken dünyanın güçlü devletlerinin ve Türkiye devlet heyetlerinin Bekaa Vadisi'ne gidip onun önünde diz çöküyorlarken ben ona Serok veya Başkan diye hitap ediyordum. Bugün kendisi yirmi yılı aşkın bir süredir faşist ve barbar Türk devletinin elinde rehin iken kendisine karşı daha çok fazla saygılı bir üslupla hitap etmem gerektiğini, Kürtlüğün asil karakteristik değer ölçülerinin gereği olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Şahsım ve Kurdistan Birleşik Devletleri Hükümeti üye ve çalışanları için Serok Apo, Serok Apo'dur. Diğer Kurdistan siyasi hareketlerinin liderleri de bizler için aynı değerdirler. Lice Kurdistan'ın Pınarbaşı, Amed Diyarbakır Kurdistan'ın kalbidir. Ben Diyarbakır Liceliyim. Lice'de doğdum. Bu çerçevede Kürtlüğümle yaşıyorum. Yapıcı, toparlayıcı ve birleştirici yaşam tarzı Liceliliğimin, Diyarbakırlılığımın ve Kürtlüğümün Görev gereğidir. Bilindiği gibi ben ve çalışma arkadaşlarım Kurdistan Birleşik Devletleri'ni resmileştirmek kararıyla yirmi dört Temmuz iki bin on sekiz tarihinde İsviçre'nin Lozan şehrinde hükümetimizin kuruluşunu ilan ettik. Ve o tarihi günü Kurdistan şehitlerini anma günü olarak belirledik. Hangi siyasi harekette Kurdistan'ın hangi parçasında şehit olduğu değil, Kurdistan kurtuluş mücadelesi adına yaşamını, çalışmalar yürütüyorken yaşamını yitirmiş olan her şehit Kurdistan Birleşik Devletleri'nin kuruluş tarihiyle ilgili Kurdistan Birleşik Devletleri hükümetinin kuruluş, kuruluş tarihi, tarihiyle ilgili bir anıdırlar ve değerdirler. Dolayısıyla biz o günü Kurdistan şehitlerini anma günü olarak belirledik. Bizim P K K veya diğer Kurdistani siyasi hareketlere bakış ve yaklaşımımız aynıdır. K D P nasıl Kurdistani bir siyasi hareket ise P K K, P Y D ve diğerleri de bizim için aynıdır. Onların çalışmalarını halk değerlendirecek. Bireyler onları eleştirebilirler ama hakarete varan yönelimleri yanlış buluyoruz ve tekrarını da duymak istemiyoruz. Onların siyasi hedefleri onları ilgilendirir. Bizim siyasi çalışmalarımız Türkiye'nin birliği, İran, Irak veya Suriye'nin birliği ve işgal devletlerinin yönetim sistemlerini yönlendirmeyi kapsamıyor. Türkiye'yi ak köpeğin veya kara köpeğin yönetmesi, demokrasiyle veya şeriat kanunlarıyla yönetilmesi de bizi ilgilendirmiyor. Bizim siyasi çalışmalarımızın kapsamında da değildir. İran, Irak ve Suriye'nin durumuyla da ilgilenmiyoruz. Bizler Kurdistan'ın tamamını birleştirip Birleşik Devletler çatısı altında resmileştirmek için çalışıyoruz. Kurdistan'da işgalci olan barbarların topraklarımızdan çıkmaları gerekiyor. Bizim çalışmalarımızın içerik ve hedefini doğru okumanızı rica ediyorum. Serok, Serok Mesut Barzani de bizim için değerdir ve diğer liderlerimiz de bizim için değerdirler. Bunun da anlaşılmasını rica ediyoruz. Bizim reddettiğimiz, doğru bulmadığımız, eleştirdiğimiz ve kınadığımız bu liderlerin herhangi birisine saygısızca, hakaretvari saldırıların olmasıdır. Bütün liderlerimize bizim bakış açımız öyledir. Serok Apo ise Kurdistan'da işgalci olan Türkiye'nin elinde rehindir. Evinde, işinde olup kendi rahatı için çalışanlar ve Türkiye'de beyler gibi sorunsuz yaşayanların yirmi yılı aşkın süredir esaret içinde ve rehin olan Serok Apo'ya hakaret etmelerini elbette ki yanlış görüyoruz. Kendisine yönelik söylemlere karşılık verilecek Kendisine yönelik yapılıyor olan eleştirilere veya hakaretlere yönelik yaklaşımları ahlaki de bulmuyoruz ayrıca. Birileri bizim söylemlerimizi saptırmaya çalışıp, birileri de bizim Serok Apo'yu savunduğumuzu düşünebilirler. Hepsine derim ki haşa. Gerçi Serok Apo'nun benim veya başkasının savunmasına ihtiyacı yoktur. Serok Apo, Kürt ve Kürdistan tarihinin bir parçasıdır. Bunu nasıl görürseniz, nasıl değerlendirirseniz serbestsiniz. Ama bu gerçek değiştirilemez. Serok Apo'nun siyasi tarz ve yöntemlerini doğru bulmayabiliriz. Bunları eleştirebiliriz. Onun şahsına yönelik hakareti ahlaki bulmuyoruz. Bizim itirazımız bu noktadadır. Bizim siyasi yöntem, strateji ve hedefimiz de Serok Apo ile P K K, K D P ve dahil diğer siyasi hareketlerle de aynı değildir. Bunun da görülmesini rica ediyoruz. Bunu hatırlatmamıza gerek de yok zaten ama yine de hatırlatalım. Kurdistani siyasi şahsiyetlerin ve Kurdistani siyasi hareketlerin birbirlerini eleştirirken eleştirilerini yol göstericilikle tamamlamaları kendilerine ve Kürdistan devrimine yararlı olacağını bilmeleri gerekir. Hakaretvari saldırganlık işgalcilerin işine yarar. Kürdistan topraklarını işgal altında tutup sömürmeye, Kürt kanını emerek yaşamaya devam etmek isteyen vampir barbarların bizleri birbirimize karşı zehirlemelerine izin vermeyelim. Bizim itirazımız da bu çerçevededir. Yani diyoruz ki işgalciler bizleri birbirimize karşı saldırganlığa yönelterek bizleri zehirliyorlar. Biz buna malzeme olmayalım. Bunun önemini de hepimiz biliyoruz. Kürdistan Birleşik Devletleri Projesi'nin hükümeti olarak Kürtler arası çatışmayı Kürdistan davasına yönelik ihanet olarak görüyoruz. Çünkü bu yalnızca Kürdistan'da işgali sürdürmek isteyenlere e, hizmet olur. Ayrıca Kürdistanlılık adına siyaset yapanların çalışmalarını yetersiz görüyorsanız siz daha iyisini yapın. Size engel olan mı var? Yani çıkıp sizin beğenmediğiniz tarzda, kabul etmeniz tarzda siyasi çalışmalar yürüten şahsiyet ve hareketlere hakaret edeceğinize siz daha iyisini yapın. Halka alternatif olun. Halk sizi tercih etsin, sizi desteklesin, değil mi? Kürdistan'da şeriat kanunlarına dayalı devlet yönetimini yararlı görmüyoruz. Halkımızın Böylesi çalışmalara karşı çok duyarlı olmalarını rica ediyoruz. Biz bu konuda çok hassasız. Aynı derecede komünist ideolojiye dayalı yönetim sistemini de Kürdistan ve halkımız için uygun görmüyoruz. Bu noktaya da çok hassasiyet gösteriyoruz. Halkımızın böylesi e, yönetim yapılanmalarına izin vermeyeceğini herkesin bilmesi gerekir. Kürdistan ve soylu halkımıza uygun olan devlet yönetimi, Kürdizme dayalı çoğulcu demokrasi, çoğulcu siyasi partilerin bünyesinde yerel ve ulusal hükümet üyelerinin seçimle görev yapacakları yönetim biçimidir. Halkımız kendi belediye başkanlarını, valilerini, yerel hükümet üyelerini ve merkezi hükümet üyelerini seçimle görevlendirmelidirler. Kürt halkı için uygun olan yönetim biçimi budur. Kürdizm, Kürdistan Birleşik Devletleri anasının çerçevesidir. Bu soruyu çok soran değerli soydaşlarımız oluyor. Kürdizm nedir? Kürdizm budur. Kürt halkının tarihini, kültürünü, geleneğini, geleneğini bugünkü uygar yaşam düzenine motive edebilmiş, formüle edebilmiş Kürdistan Birleşik Devletleri projesinin ve anayasasının çerçevesidir. Her soydaşımızın kendisini ifade edebildiği, devletimizin her vatandaşımızın hak ve hukukunu korumayı garanti altına aldığı bir yönetim biçimidir. Kürdizm çerçevesi bunu bize anlatır. Yapacak çok işimiz olduğunun bilincindeyiz. Başaracağımıza inancımız tamdır. Bunun bilinmesini istiyoruz. Elbette daha paylaşmamız gereken birçok bilgi de vardır. Takdir edersiniz, adım adım bunları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bir hususu daha belirtmeye zamanımız var. Serok Apo şahsında Kurdu Kürdistan davasına hizmet ettikleri için barbar işgalcilerin elinde rehin tutulan soydaşlarımızı saygıyla kucaklıyor, şehitlerimizin anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Ben şahsen bunu tekrarlıyorum. Hükümetimizin çalışmaları Kürdistan işgalcilerinin elinde rehin tutulan asil ve kahraman soydaşlarımızın hepsini layık oldukları makamda görev almalarını sağlamayı da kapsadığını duymalarını rica ediyoruz. Bizim çalışmalarımızın kapsamında bu husus çok önemli yer tutuyor. Kıymetli gazilerimizin sancılarını paylaşıyor ve sıkıntılarını biliyoruz. Çalışmalarımız onlara en iyi düzeyde hizmet etmeyi de kapsıyor. Elbette ki yol haritamız olan Kürdizm kitabını ve Kürdistan Birleşik Devletleri Anayasa dosyasını da sizlerle paylaşacağız. Diyoruz ki Kürdistan tek parçadır. Halkımız Kürdistanlıdır. Velatımız ve halkımız eksiğiyle fazlasıyla, iyisiyle kötüsüyle Kürdistan Birleşik Devletleri'nin kıymetli parçasıdır. Hükümeti, hükümetimizin toparlayıcı ve birleştirici siyasi çalışma ve hedefi budur.
Bizimle beraber çalışır, çalışıyor olan ve bizimle çalışmaya aday olan saygıdeğer soydaşlarımın dikkatine ve asil halkımıza bi serbilindî silav û rêz bimînin di xêr û xweşiyê de. Her hebin bi rûmetî bijîn.